Ya tek adaylı bir kongrede kavga çıkar mı ya? CHP'nin kongresinde çıkıyor. Tek adaylı bir kongre yapıyorlar. Orada küfürler havada uçuşuyor. İşte artık bu sandıkları alıyorlar, oraya atıyorlar. Yani CHP, bu CHP'nin İzmir'e vereceği hiçbir şey kalmamış. Türkiye'ye vereceği zaten hiçbir şey yok. CHP'nin İzmir'e de vereceği artık hiçbir şey kalmadığını aslında çok somut olarak gösteren görüntüler bunlar. Şimdi ondan ben İzmirli hemşehrilerimize şunu ifade etmek istiyorum. İzmirli hemşehrilerimizin iradesini çantada keklik görüp belediyedeki tamamen rant paylaşımı üzerine şu anda ilçe kongreleri yapıyorlar bak. Delege pazarlıkları, işçi pazarlıkları, müdürlük pazarlıkları, adaylık pazarlıkları. Yani İzmir'de sanki bunlar işte gidecek, yine bunlar oy verecek. Bunlar da işte kazanacaklar. İşte şu delegenin akrabalarından şunları alalım. Oradaki şunun 20 delegesi var, şunu yapalım. Yönetime şunları şunları koyalım ve bakın bunlar tamamen kamuoyunun önünde, İzmirlilerin gözü önünde açık şeffaf bir şekilde yapılıyor. Kavga bu, rant kavgası.